Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Catch the Candy oynuyoruz. Şekeri yakal- yakalamaca yani çok basit bir oyun. İlk bölümü geçtim. İkinci bölümdeyim. İkinci bölümü de geçtim. Nyam nyam nyam. Üçüncü bölümü de geçtim. Hoppa. Dördüncü bölümü de geçtim. Beşinci bölümü de geçtim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok basit. Neyse. Bu da bu da keselim. Aa, aldım. Yam yam yam. Arkadaşlar bakın. Hoppa, Serap gördüm. Ay, başıma gelenler. <clears throat> Tutunalım biz şuradan. Balonu. Ben burada ineyim. Nyam nyam nyam. Sert nesneleri uzaklaştır. Uzaklaştırdım. Ve şeker kucağımıza geldi. Benim canım şekerim. Nyam nyam nyam. Golf oynuyoruz. Golf, golf, golf. Ve bitti. Rock and roll. Arkadaşlar ben şarkı söylüyorum. İt. İt. İt, sen düşeceksin oğlum. Iı. Ya. Heh, burada. Gel, gel buraya. Gel buraya şeker. Kendi. Şşt, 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 şşt. Şekercik. Ben seni yerim havada. Hem de havada yedim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar çok kolaydı. Şurada atılıyordu. Puf. Kale fethettik. Kaledeki el elması aldık. Gel bakalım kucağımızı şeker. Yam yam yam. Şimdi şurası, burası biraz sıkıntı. Spiderman misin? Spiderman. <laughs> Yam yam yam. Abi ben burada durak, ben bu durakta ineyim. Yam yam yam. Evet. Timsah. Rapunzel'in saçlarından gidelim. Rapunzel'ciğim, sana bir şey yapmıyorum. Ben şekerini alacağım. Hı, o şekerini çaldım. Evet. Ne?
Ne? Ih. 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 Allah Allah. Ya sabır. Ah, şeker buradaymış. Yam yam yam. Hareket ediyoruz. Şşt, ajan. Ajan ne yapacağız? Ajan ne yapacağız? Kulağıma söyle. Tamam ajan. Şşt, biz dostuz. Biz dostuz. Ee, beni itiyor. İttiremezsin. Aldım hazineni. Al sana. Kötü asker. Hı. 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 Gol. Yam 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 yam. Orta sahadan gol attık. Evet. Burada piranalar bize bir şey yapmıyor. Çık çık. Ya ne ittiriyorsunuz? Aslında bunlar bizi yemiyor. İttiriyor bunlar bizi. Hop yiyelim. Yam yam yam. Hı, gel. Arkadaşlar bu kadar kolaydı ki. Aa, Luna Park'tayız. Selamünaleyküm. Nam nam nam. Kaptan. Şşt. Kaptan. Senin hazineni alacağım. İndir gemini. Şşt. Sağ çek. Gemini sağ çek. Ben alayım. Alayım. Nam nam nam. Gidin. Kışt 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 kışt. Kışt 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 kışt. Kışt kışt. Sen de kışt. Hop. Ih. Ne geliyorsun ya çocuk? Al sana. Ih. Güle güle. Nerede şekerim? Yam yam yam. Elmaları tırmanacağız. Vıj. Ya. Ya Allah Allah, elmayı tutun, tut, tutma elmayı. Yam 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 yam. Aa, volkan. Volkana ilk çıkan ilk çıkan mor kişi olduk. Yam yam yam. Aha. Şşt. Koca şeker. Sen şekerimin önünü kapatamazsın. Git. Kışt. Heh. Oh canıma değsin. Aşağıda kalsın. Gel bakalım şekerim. Yam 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 yam. Of. Mağaradayız. Ee, tırman. Vış.
Hmm. Aha. Dur dur aşağı aşağı. Şeker gördüm, şeker gördüm. Uy, yukarı. Nem nem nem. Vazo. Al sana vazo. Al sana. Kötü vazo. Kırıl. Kırıl. Kırılsana. Al kırıl. He, şeker çekip kıracakmışız. Ben de vuruyorum vazoya kırılsın diye. Hayır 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 hayır. Heh, tamam. Hayır hayır hayır. Uy, arkadaşlar son anda durdurdum. Yılbaşı. Uy, Spiderman. Nem nem nem. Aa. Aa arkadaşlar biz bu şekerleri yemiyoruz. Aa gerçek gerçek şeker buymuş. Bakalım ben ne tutacağım. Aa ayakkabı tutmuşum. Şşt, kardeş sen de tuttun. Bir bakayım. Ar- kardeş ben senin şekerini alayım. Ayıp olmasın, sana borcum var. Tamam mı? Unutturma. Ve Noel Baba'yız şu an. Lay lay lay. Hiç Noel Baba gibi davranmadık. Çocuğun şekerini aldık. Sen bana kartopu mu atıyorsun he? Arkadaşlar kartopu bize kartopu atan kişi bize kızmış şeker, şekerini aldık diye. O yüzden bize savaş açmış. Uy nem nem nem. Şekerin yerine oturdum. Hayır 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 hayır. İlk ben gitmeliyim. Hayır çekil. Çekil. Nem nem nem. Oo, burası da labirent. Acaba şeker nerede? Al. Yukarı gidecekmişiz. İyi. Tutun. Tutunsana. Aha. Hmm, şeker. Neredesin? Başladığım yere geri döndüm ya. Allah Allah. Neden çıktım ki oradan o zaman? Nerede nerede bu şeker? Ha buldum seni. Nem nem nem. Kardan adam. Seni düşürmeliyim. Ee, iş. Gel. Gel. Göbeği. Şşt, şşt.
Gel. Evet evet evet. Nem nem nem. Ay. Ay dede, ay dede, komşuluğun nereye? Nerede? Aa, altı tutamıyorum. Ay dedeye ilk tırmanan kişi oldum. Aa! Aa, şeker, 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 şeker. Nyam nyam nyam. Burayı açacağım. Ih. Açıl. O zaman da şöyle. Hop, içeri ben, iç, içeri ben girdim. Nyam nyam nyam. Çek kafanı. Aç ağzını. O şeker benim. Şeker ağzında saklama, tamam mı? Nem nem nem. Aa, vagon. Uy. Ben bunu çekmem lazım. Oha. Ay, dur dur. Geri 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 geri. Hayır. Gel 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 gel. Gidemezsin geri. Geri gidemezsin. Geri asla gidemezsin. Ya çocuk ezmesene beni. Oh. Arkadaşlar en sonunda en sonunda karakterimiz kızdı. Karakterimiz kızdı. Vagon devirdi. Şeker orada olduğunu biliyorum. Saklanamazsın benden. Nem nem nem. Seni köşeye sıkıştırdım şeker. Arkadaşlar Noel Baba saklanıyor. Ona ona gizlenerek şeker aldım. Hem de üstüne oturdum. Ne alaka bunlar ya? Hadi. Ya. Üç şekeri de yememiz lazım. Hadi hadi. Az önce o tahtayı tutunabilirsin. Evet evet evet. Çok güzel. Nam nam. Nam nam nam. Değirmen. Tutunalım değirmene. Uhu. Nam. Nam nam. Nam nam nam. Aa. Padişah. Şşt, ne yapıyorsun? Aa. O şeyleri tutunabiliyormuşuz. Aa, şşt, şşt. Koltuktaki seni yemek istiyorum. Nam nam nam. Aa, kaya. Şeker için. Nam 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 nam.
Şşt, şşt. Kaçmayın. Gelin buraya. Sen de gel. Kaçamazsın. Arkadaşlar az önce kaçtılar. Neden kaçtılar? Nereye kaçtılarsa. Şeker. Burada üç şeker olması gerekiyor. Aha! Saklanmış. Seni yakaladım şeker. Benden kaçamazsın. Yam yam yam. Aa, bal kabakları. Yam yam. Uy. Aa arkadaşlar yere düşünce ölüyormuşuz. Hayır. Son anda tutundum. Epik hareketlerle yam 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 dedik. Hayır, beni mezara atamazsın. Şşt şşt. Şşt. Eee git. Dur arkadaşlar, en baştan mı yapalım? He, böyle yapacakmışız. Allah Allah, beni mezara atıyorlar ya. Ayıp değil mi? Ben de seni atarım. Tüm şekerleri yedik. Aa, yine mağaradayız. Aa arkadaşlar, hayır mağara değil, kuyunun içine saklanmışlar. Bir tanesi burada. Koş. Yam yam yam. Ih, çek kendini. Yukarı. Hadi hadi hadi. Hop aşağı. Yana. Üste şekeri almaca. Yam yam yam. Kır. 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 Kırdım orayı. Of canıma değsin. Yam yam yam. Of. Sen beni... Senin beni tutma hakkın yok. Aha anladım. Meseleyi anladım. Hop. Hadi. Yam yam yam. Ee, yam yam yam. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Seviyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bildirimleri açtığınızda her attığımız videolardan haberdar olursunuz. Görüşürüz.